Yeni başlayanlar için 5 kutucuktan oluşan kutu tekniğiyle genelde lif örülüyor. Nasıl fıstık yapılır onu göstereceğim. Şimdi 2 zincir çektim. İpimi biraz uzattım. Üzerine alıyorum. Yuvaya batıyorum. Çekiyorum. Genelde fıstıklar üçlü çekilir ama kutu tekniğinde boşluklar olduğu için dörtlü çekiyoruz. 4 kere fıstık çektim. Şöyle ipi tığımıza doluyoruz ama burada tutuyoruz. Burada bir ayrımı koruyoruz. İçinden geçiriyoruz iple birlikte sonuna kadar. Sonra tuttuğumuz ipin içinden geçirerek fıstık yapıyoruz. Böylece fıstıklar daha düzgün durur. Bitirdikten sonra da bir zincir atıyoruz. Sonra tekrar 4 tane fıstık ipi çekiyoruz. Yine burayı tutuyoruz. İçinden geçiriyoruz ve tuttuğumuz ipten de geçirerek sıkılamış oluyoruz. Bir zincir bitiyoruz. Şimdi beşli fıstık üzerinden göstereceğim. Beşli kutucuk üzerinden göstereceğim. Bunun formülü de şu. Önce 5 tane fıstığımızı arka arkaya yapıyoruz. Ve her zaman yapacağımız kutucuk sayısından bir tane daha fazla fıstık yapıyoruz dönüş için. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 fıstık kapalı yaptım. 6. fıstığı da kapalı yapıyorum. Fıstık yaptıktan sonra tekrar üzerine ip alıp yuvaya batarak dörtlü fıstığımızı çekiyoruz. Bunu kapatmıyoruz. Üzerine alıp bir fıstığı atlayıp diğer fıstığın birleşim yerine yine bir dörtlü fıstık yapıyoruz.
Ve ikisini birlikte topluyoruz. Yani bütün olay bu kadar neredeyse. İşte burada beşli fıstığımızın, 5 kutucuğumuzun birini dönerek oluşturmuş olduk. Şimdi normal olarak her fıstığın dibine batarak sonuna kadar geleceğim. Bir kere daha dönüşü gösterdikten sonra bitmiş halini göstermiş olacağım. Kutucuğumuzu yapacağız bu sırada. 4 tane fıstık ipimi çektim ve son fıstığın dibine batarak ikisini birden toplayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi beşli kutucuğumuz oluştu. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ikinci sıraya başlarken bir özellik var. Onu göstermiş olacağım. Gene dörtlü fıstık ipimizi çekiyoruz. Bunu kapatıyoruz. Sonra bir zincir çektikten sonra dönüşümü yapıyorum. Gene dört fıstık. 4. Bunu kapatmıyoruz. Hemen yandaki fıstığa geçiyoruz. İkisini birlikte kapatıyoruz. Bir zincirle sabitliyoruz. Görüldüğü üzere burada da bir kutucuk oluştu. Bir kere daha şu geçiş göstereyim. Belki ilk sırada söylememiş olabilirim. Dörtlü fıstığımı yaptım. Tepeye kapatmıyorum. Yandaki fıstığın dibine batıyorum. Dörtlü çekiyoruz gene. İkisini birlikte topluyorum. Bu şekilde sonuna kadar geleceğiz. Dönerken de bir kapalı fıstık, iki açık fıstık, diğer fıstığın dibine olarak sadece başlangıçta bir farklılık vardı. Şimdi ben kare olarak bunu bitirip gelmiş olacağım.
Son fıstıktayım artık. Bir açık fıstık tepeye, bir de dibine yaparak karemi bitiriyorum. İki zincir çekerek kestim. Evet, beşli kutucuklu örneğimiz hazır. Bunu lif yaparken istediğiniz sayıda uzatarak lif oluşturabilirsiniz. Yapacaklara kolay gelsin. Hoşçakalın.